Şimdi
Evet, size Sevde Güneş ve Kozmo bugün bir oyun oynamak üzere bu videoyu hazırladık. Oyunumuz Kozmo ve Sevde Güneş renklerini aynı renk olduğunda hangisi daha hızlı vuracak?
Abi bunu demedim. Bunu demedim hiç.
Ama kırmızı olduğunda vurmayacaklar. Tamam, onu vur Sevde Güneş. Ona, önündekine.
Benim mi?
Hı hı, vur. Tamam. Şimdi ikisi de aynı renk olduğunda kim daha hızlı vuracak? <laughs> Sen vurdun. Hadi vur. Kozmo 2 oldu. Evet, hadi. Sevde Güneş 1, Kozmo 2. Yarışımız devam ediyor. Kozmo kaybetti. 2-2. Çok heyecanlı gidiyor. 5 olan kazanacak. Kozmo 3 oldu. Sevde Güneş 3-3'e getirdi. Evet, kimse yapmadı. Çok akıllıca. Yine kimse yapmadı. Sevde Güneş 4-3 oldu, kazandı. Son oyunu 5 olan kazanacak. Sevde Güneş kazandı. Sevde Güneş 1, Kozmo 0. İlk roundu Sevde Güneş kazandı.
Yine mi?
Evet, round 2'de. Şu an round 2'yi yapıyoruz. Kozmo 1, Sevde Güneş 0. Sevde Güneş o bakamadı, yapamadı. 1-1. Evet.
Aa.
2-1. Sevde Güneş yanlış renge vurdu. 2-2 oldu. Sevde Güneş kazanıyor. Beraberliğe getirdi. Kırmızı renkte evet kimse vurmadı. Sevde Güneş yanlış renge vurarak kaybediyor. 3-2. Kozmo da kırmızıya vurdu. Yanlış renge vurdu.
Aa.
4-3. Kozmo bir tane daha kazanırsak 4-4. Kim vurursa o kazanacak. Ve Sevde Güneş kazandı. Kozmo kaybetti. Kozmo çok üzüldü kaybettiği için.
Gidiyor mu?
Kozmo çok üzüldü kaybettiği için.
Hii.
Ve bu yarışımızı burada bitirdik. Kozmo kaybettiği için çok üzgün, düşecek, kendini o şeyden atmak istiyor. Üzgün olduğu için. Diğer yarışlarda sizinle buluşmak üzere. Videomuzu beğenip like atmayı, bizi takip etmeyi unutmayınız.
Hala şunu basmadım ben.